on dördüncü sorumuz bize ne diyor? Küp kök içinde sekiz üzeri yedi eksi x eşitmiş dördüncü dereceden kök içinde on altı üzeri x eksi bir. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız lazım? Bir defa ben bunları üslü sayı biçiminde yazmayı tercih ediyorum. Nasıl? Çünkü sekiz de ikinin kuvveti, on altı da ikinin kuvveti. Bu şekilde işim daha kolay olacak. Şimdi bu nedir? ikinin kübünün yedi eksi x'inci kuvveti. Doğru mu? Peki ben üslü sayılardan neyi biliyorum? Bunları yer değiştirebiliyordum. O zaman iki üzeri yedi eksi x'in kübü biçiminde yazamaz mıyım ben bu ifadeyi? Yazdım. O zaman küp kök içinde ikinin yedi eksi x'inin kübü eşittir. Aynı şekilde bunu da yazabilirim. Çünkü on altı neydi? ikinin dördüncü kuvveti. O zaman ben onu da iki üzeri x eksi birin dördüncü kuvvetinin dördüncü dereceden kökü olarak yazdım. Niye böyle yazdım? Köklerin dereceleriyle aynı olsun diye. Buradaki üç ile bu kök birbirini götürecek. Bu arkadaş iki üzeri yedi eksi x olarak çıkacak. Bunlar gidecek. Bu arkadaş da iki üzeri x eksi bir olarak çıkacak. Mutlak değerin içine almanıza gerek yok. iki zaten pozitif olduğu için tüm kuvvetleri de ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Şimdi ne gördüm ben? Tabanlar birbiriyle aynıysa ve ortada bir eşitlik varsa üstlerinde birbirine eşit olması lazım. O zaman şunu yazdım. sekiz eşittir iki x dedim. X eşittir ne geliyormuş? dört geliyormuş. on beşinci sorumuz yine buna benzer bir soru. Bunun hangi hali? Bunun rasyonel hali. Birazcık da bunların yerlerinin değişmesi gerekiyor. Şimdi sekiz bölü yirmi yedi. Bunların her ikisi de tam küp sayılar. Ama buraya baktım dördüncü dereceden. O zaman şöyle bir yazmaya çalışacağım üslü olarak. Şimdi bu ikinin kübü, bu üçün kübü. iki bölü üçün kübünün neyi? A eksi ikinci kuvveti. Bunun da demiş ki dördüncü dereceden kökünü al bana. Eşittir. Bu üçün dördüncü kuvveti, bu ikinin dördüncü kuvveti. O zaman üç bölü ikinin dördüncü kuvveti olarak yazdım. Şimdi kuvvetin kuvveti olduğunda sayıları birbiriyle çarpmam gerekiyordu. iki bölü üç üzeri üç a, üç ile a'yı çarptım. Eksi altı oldu. Bir de tabii dördüncü dereceden kökü unutmuyorum. üç bölü iki üzeri dört. Bunu arkadaşlar nasıl yazıyorum üslü sayı olarak? iki bölü üçün üç a eksi altı bölü dördüncü kuvveti. Şimdi şöyle bir şey var. Burada iki bölü üç var. Burada üç bölü iki var. Benim birinden birini ters çevirmem lazım. Ters çevirmek için de ne yapmam gerekiyor? Üstünü eksiyle çarpmam gerekiyordu. O zaman ben bunu üç bölü ikinin dördüncü kuvveti yerine iki bölü üçün neyi yazabilirim? Eksi dördüncü kuvveti olarak yazabilirim. Hemen baktım A tabanlar birbiriyle aynı. O zaman hadi üstleri birbirine eşitleyelim. üç A eksi altı bölü dört Eşittir eksi dört oluyor. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç a eksi altı eşittir eksi on altı oldu. O zaman üç a eşittir eksi altıyı karşıya atarsam eksi on oldu. A ne geliyor arkadaşlar buradan? Eksi on bölü üç geliyormuş dedik. Evet, yaygın soru örneklerinden bir tanesi de bu on altıncı soru. Her kitapta hemen hemen var. Bu arada arkadaşlar üslü sayılarla ilgili lütfen e, elinizde eğer föyleriniz varsa föylerden soru çözün. Eğer föyleriniz yoksa herhangi bir yerden en azından oturması için yüz tane soru çözünüz lütfen. Yeri gelmişken. Kök altı yüz yetmiş beş ifadesinin değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri, ben şıkları yazmamışım tabi buraya, önemli değil ne oldukları. Ee, şimdi arkadaşlar benim bunun yaklaşık değerini bulmam için soruda aslında şunu söylüyor. Demek ki burada kökün dışına çıkan bir kısım varmış zaten. Kökün dışına çıkan bir kısım var ama kökün dışına çıkmayan bir kısım var demektir. Ve o kökün dışına çıkmayanı istiyorum ben. Çünkü diğerlerinin zaten tam sayı olarak değerini biliyorum. O yüzden burada tercih ettiğim şey altı yüz yetmiş beşi asal çarpanlarına ayırmak. Şimdi altı yüz yetmiş beş sayısı ikiye bölünmez. Peki üçe bölünür mü diye bakıyorum. on iki, on sekiz. Evet, üçe bölünüyor. Ben bunu üçe böldüğümde ne elde ediyorum? iki yüz yirmi beş elde ediyorum. Yine üçe bölünüyor mu? Evet, yine üçe bölünüyor. Ne elde ettim? yetmiş beş. üçe böldüm. yirmi beş. Artık üçe bölünme bitti. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir elde ediyorum. O zaman altı yüz yetmiş beş dediğim şey üçün kübü çarpı beşin karesi. Benden kök altı yüz yetmiş beşi istiyor. O zaman bunu da kökün içine alıyorum. Şimdi burada kökün dışına çıkabilecek ifadeler var. üçün kübünü şöyle yazmayı tercih edebilirsiniz. üçün karesi çarpı üç üzeri bir çarpı beşin karesi olarak yazdım. Bunun neyini alıyorum ben? Karekökünü. Burada karekök dışına çıkabilecek arkadaşlar kimler? üç ve beş. Çünkü onların dereceleri şu an iki. Bu üçü dışarı çıkardım. Bu beşi dışarı çıkardım. İçeride sadece ne kaldı? üç kaldı. O zaman bu neymiş? on beş kök üçmüş arkadaşlar. Benim bunun yaklaşık değerini bilmem için neyi bilmem gerekiyormuş? Kök üçün yaklaşık değerini bilmem lazım. Şıklarda muhtemelen kök iki, kök üç, kök beş, kök yedi biçiminde ilerliyordu. Benim yazmayı unuttuğum şıklar kök üç olarak bulduk. on yedinci sorumuz doksan yedi yılında çıkmış bir soru. Bunlar da güzel sorular. Şimdi yirmi beş bölü altmış dört, bir bölü dokuz, eksi beş bölü on iki. Şimdi paydalarda altmış dört, dokuz var, on iki var. Yani bunları herhangi bir sayıda eşitlemek oldukça zor. Yani en küçük ortak katlarını bulmak da zor bu sayıların. O zaman ben şöyle bir şey düşünüyorum. Tek tek de çıkartamıyordum hatırlıyorsanız arada toplama çıkarma varken. Şimdi arkadaşlar bu tam kare bir sayı. Bu tam kare bir sayı, doğru mu? Evet. Ee, şöyle ki bu kimin karesi?
beş bölü sekizin karesi. Bu kimin karesi? bir bölü üçün karesi. Benim aklıma hemen ne geliyor biliyor musunuz? X eksi y'nin karesi açılımı geldi. Neydi bunun karesinin açılımı? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı y kare. Şimdi düşündüğüm şeyi tutarsa zaten x kare ile y kare var. Bana bir de ne lazım? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O zaman diyorum ki bu da iki çarpı beş bölü sekiz çarpı bir bölü üç ise demek ki mevzu buymuş. Bunlar ne çıkıyor peki? dört, beş bölü on iki çıktı. Eşit oldu mu? Oldu. O zaman benim planıma uygun bir şey bu. Yani burada yazan ifade şu demek. beş bölü sekiz eksi bir bölü üçün karesi demekmiş. Demek ki. Bunlar nedir? Birbirini götürecek. Bu dışarı nasıl çıkacak? Mutlak değer beş bölü sekiz eksi bir bölü üç olarak çıkacak. Peki neymiş bunun sonucu? Bunu üç ile çarpıyorum. Bunu sekiz ile çarpıyorum. on beş eksi sekiz bölü yirmi dördün mutlak değeri yani yedi bölü yirmi dört olarak dışarı çıktı. Önemli bir soru tarzı. Evet, genel olarak sıralamada en çok işimize yarayacak bir özellik vereceğiz şimdi. Ee, üslü sayı biçiminde yazıldığında arkadaşlar üslü sayıların tüm özelliklerini sağlarlar demiş, demişiz burada. Evet, zaten köklü sayılar bir nevi üslü sayılar gibi diyebiliriz. Hepsini de sağlıyorlar özelliklerin. Şimdi şöyle ki a üzeri m'in n'inci dereceden kökü olduğunda diyelim ki ben bunun derecesini beğenmedim. Yani bunu beğenmemiş olabilirim, bunu beğenmemiş olabilirim. Değiştirmek istiyorum. Peki nasıl değiştirebilirim? Genişletebilirim ya da sadeleştirebilirim. Ama ne olmak zorunda? Aynı sayıyla olmak zorunda. Yani hem burayı hem burayı aynı sayıyla çarpıp ya da aynı sayıya bölebilirim demektir. C gibi bir tane pozitif sayı seçtiğimde C ile çarpacaksam eğer n çarpı c'ninci dereceden kök A üzeri m çarpı c biçiminde yazabilirim. Aynı zamanda n bölü c, m bölü c biçiminde de yazabilirim. Bunların her biri birbirine eşittir. Şimdi ben bunları sıralamada nasıl kullanıyorum? Şöyle kullanıyorum. A'yı küp kök iki olarak vermiş. B'yi dördüncü dereceden kök üç olarak vermiş. C'yi altıncı dereceden kök beş olarak vermiş. Sıralayınız demiş. Şimdi benim burada bir şeyleri birbirine benzetmem lazım. Hatırlıyorsanız üslü sayılarda sıralama yaparken ne yapıyorduk? Ya tabanları birbirine benzetiyorduk ya da üstleri birbirine benzetiyorduk. Burada tabanlar iki, üç ve beş aralarında sorunlu arkadaşlar. O yüzden bunları eşitlemenin herhangi bir yolu yok. Yani herhangi bir kuvvetini aldığınızda eşitlenmez. O zaman ben neleri eşitlemeyi tercih ediyorum? üçü, dördü ve altıyı eşitlemeyi tercih ediyorum. Peki üç, dört ve altıyı nerede eşitleyebilirim? Tabii ki on ikide eşitleyebilirim. Nasıl eşitleyeceğim? O zaman bunu dört ile çarpmam lazım. Yani A sayısını madem bu arkadaşı dört ile çarpıyorum, ikinin üstünde bir var. Onu da dört ile çarpıyorum demek. Yani neye eşitmiş bu? on ikinci dereceden kök iki üzeri dörtten on altıya eşit. B sayısı. Bunu on iki yapmak için üç ile çarpmam lazım. O zaman bunun üstündeki biri de üç ile çarpıyorum. üç ile çarptım. dört çarpı üç. Bunu üç ile çarpıyorsam içerinin üstünü de üç ile çarpıyorum. on ikinci dereceden üçün üçüncü kuvveti yani neye eşit oldu? yirmi yediye eşit oldu. C'ye geldim. on iki olması için altıyı neyle çarpmam gerekiyor? iki ile çarpmam gerekiyor. altıyı iki ile çarpıyorsam içerideki sayının kuvvetini de iki ile çarpıyorum. Bu da on ikinci dereceden kök yirmi beş oldu. Şimdi arkadaşlar zaten köklerimin dereceleri birbirine eşit olduğuna göre hemen nereye bakıyorum? İçeri bakıyorum. İçeri baktığım zaman da büyük olan büyük olacak. Yani buradaki en büyük sayı kim arkadaşlar? B. O zaman B büyük. Peki kimden büyük? Sonraki büyük olan yirmi beşten yani C'den büyük. O da kimden büyük olacak? A'dan büyük olacak. Sıralamamızı bu şekilde yapmış olduk. Yine diğerleri de çıkmış sıralama sorularından oluşuyor. on dokuzuncu ve yirminci sorumuz. Şimdi on dokuzuncu soruda üçüncü dereceden kök dört, dördüncü dereceden kök sekiz, beşinci dereceden kök on altı. Bu defada baktığım zaman hemen içleri eşitlemek bana daha bir sıcak geldi. Doğru mu? Yani istiyorsanız öyle yapın, isterseniz yine de kök derecelerini eşitleyebilirsiniz. üç, dört, beşi nerede eşitleyebilirim diye düşünüyorum. Nerede eşitleyebilirim? altmışta eşitleyebilirim ya da ikinin kuvvetleri biçiminde yazabilirim. Şimdi bu dört nedir arkadaşlar? ikinin karesinin kübü değil mi? Bu ikinin kübünün dördüncü dereceden kökü. Peki bu ikinin dördüncü dereceden kökünün beşinci dereceden kökü oldu. O zaman ben bunları üslü sayı biçiminde yazayım. X eşittir. Nedir? Ee, iki üzeri iki bölü üçtür. Y eşittir iki üzeri üç bölü dörttür. Z eşittir iki üzeri dört bölü beştir. Peki şöyle ki benim bunları sıralamam için ne yapmam gerekiyor? Üstlerini birbiriyle sıralamam lazım. İsterseniz burada payda eşitlemesi yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bunu dört ile çarptım. Bunu üç ile çarptım. Sadece göstermek için yazıyorum bunu. Bu sekiz bölü on iki oldu. Bu ne oldu? dokuz bölü on iki oldu. Bunun dışında arkadaşlar hatırlayacaksanız rasyonel sayılarda ne diyorduk? Pay ve payda arasındaki eğer fark birbirine eşitse ve bunlar e, basit kesirlerse pay ve paydası büyük olan sayı büyüktür. Yani dört bölü beş büyüktür, üç bölü dört büyüktür, iki bölü üç, aralarında birer fark var. O zaman üssü büyük olan sayı büyüktür diyebilir miyim? Diyebilirim. Bunun için de ne demem lazım? Z büyüktür.
Y büyüktür. X sıralaması yapabiliyorum. İsterseniz kök derecelerine eşitleyin. Burada kolay olduğu için o da bir yöntem olabilir. İsterseniz benim yaptığım gibi üslü sayı biçiminde yazın. Üslü sayı biçiminde yazdıktan sonra da pay ve payda arasındaki farklar birbirine eşit olan basit kesirlerde pay ve paydası büyük olan büyüktür özelliğini lütfen hatırlayın. Şimdi iki bin on yedide çıkmış bir sorumuz var. Bunları birbiriyle sıralayın diye bir şey söylemiş. Şimdi kök iki bölü iki, kök beş bölü üç, kök yedi bölü dört. Ne yapmayı planlarım ben burada? Bunlar aynı zamanda rasyonel sayılara giriyor. E, önce bir payda eşitlemesi yapayım diye düşünürüm. iki, üç ve dördün en küçük ortak katı nedir? on ikidir. Bunu kimle çarpmam lazım? altı ile, bunu dört ile çarpmam lazım. Bunu da kimle çarpmam lazım? üç ile çarpmam lazım. O zaman A sayısı arkadaşlar altı kök iki bölü on iki oldu. B sayısı dört kök beş bölü on iki oldu. C sayısı üç kök yedi bölü on iki oldu. Burada da bir özellik vermiş olalım. Şimdi zaten paydalar birbiriyle aynı. O zaman payları birbiriyle karşılaştırabiliyor olmam lazım. Peki karşılaştırabilmem için ne yapmam lazım? Hepsini kökün içine toplamam lazım. altı kök iki. altıyı nasıl içeri sokuyorum? Ne olunca dışarı çıkar diyordum? Şöyle olunca altı olarak dışarı çıkartabiliyordum. Doğru mu? O zaman bunu içeri atarken de kökün derecesini ne yapmam gerekiyor? Üstüne almam gerekiyor. Yani bu altının karesi çarpı iki biçiminde oldu. Bu da ne demek? Kök yetmiş iki demek. Bunu A için yazdım. B için yazıyorum. dördü içeri alacağım. Ne yapacağım? dördün karesi biçiminde içeri almam lazım. dört kök beşte. dördün karesi çarpı beşin karekökü. Yani on altı çarpı beş, yani ne oldu? Kök seksen oldu. C için konuşuyorum şimdi. üç kök yedi. üçü içeri atmam lazım. üçün karesi olarak atıyorum tabii ki içeri. Çarpı yedi. Bu da kaç gelecek? dokuz çarpı yediden kök altmış üç geliyor. Artık karşılaştırılabilir. Bu sayıların en büyüğü kim? seksen olduğuna göre B bunların en büyüğü. Sonra kim var? yetmiş iki olduğuna göre A sonraki büyük. En küçük de kim olacak arkadaşlar? C olmuş olacak. iki bin on yediden çıkmış bir sıralama sorusu bu da. Gördüğünüz gibi genelde bu tarz sorularda birkaç bilgiyi birden kullandırtmayı amaçlıyor. O yüzden geri kalan T Y T konularında az buçuk öğrenmiş olmamız lazım. Şimdi son sorumuz, bu dersimizin son sorusu. Şimdi aşağıdaki denklemlerin çözüm kümesini bulunuz diye bir şey söylemiş. Şimdi karekökün içinde iki x eksi bir eşittir üç varsa arkadaşlar doğrudan karesini almak gibi de düşünebilirsiniz. Ya da şöyle düşünün. Ben kimi kökün dışına üç olarak çıkarmış olabilirim?
Kimi çıkarmış olabilirim? dokuzu. Eğer burada kök dokuz olsaydı dışarı ne olarak çıkacaktı? üç olarak çıkacaktı. Yani aslında ne yapmış oluyorum? Karelerini almış oluyorum. Bununla bu birbirini götüreceği için iki x eksi bir sayısı dokuza eşit. Yani iki x ona eşit. Yani x sayısı neye eşit olmak zorundaymış? beşe eşit olmak zorundaymış. B şıkkında da bir küp kök var ve eksi iki olmuş. Peki dışarıya eksi iki olarak çıkması gereken sayı, küp kökün dışına çıkması gereken sayı kimdir? Eksi sekizdir diye düşünüyorum. Ya da her iki tarafın neyini alıyorum? Kübünü alıyorum. Kübünü aldığım zaman bunlar birbirini götürüyor. X eksi beş eşittir eksi sekiz oluyor. Eksi beşi karşı tarafa attığımda eksi sekiz artı beş, yani x neye eşit oluyormuş arkadaşlar? Eksi üçe eşit oluyormuş. Çözüm kümesi olarak istediği için isterseniz bunları şu şekilde de ifade edebilirsiniz. Geldim buraya. Bir sayım var. Dışarı bir olarak çıkıyormuş. Dışarı bir olarak çıkması için bu içerideki ifadenin bir olması gerekmiyor mu? Gerek yok. Kök bir dışarı bir olarak çıkar. Yani karesini almakla aynı şey. iki eksi üç kök x eksi iki eşittir ne olmalıymış? bir olmalıymış. Ben biri bu tarafa, bunu da karşı tarafa atarsam eğer bir eşittir üç kök x eksi iki oluyor. Her yeri üçe bölelim. Öncelikle şuradan kurtulmam lazım çünkü. bir bölü üç eşittir kök x eksi iki oldu. Şimdi burada her iki tarafın karesini alıyorum. Ya da diyorum ki dışarı bir bölü üç olarak çıkan arkadaş kim olabilir? bir bölü dokuz olabilir. Zaten karesini aldığınızda da görüyorsunuz. X eksi iki eşittir bir bölü dokuz. X eşittir bir bölü dokuz artı iki oluyor. Payda eşitlemesi yaparsanız da burada ne oldu? X'in on dokuz bölü dokuz olması gerekiyormuş. Bu sorumuz da yukarıdakine benziyor. C şıkkındakine benziyor. Şimdi arkadaşlar bir küp köküm var. Dışarıya eksi iki olarak çıkması için bunun ne olması lazım? Eksi sekiz olması lazım ki dışarıya eksi iki olarak çıkabilsin. Şimdi o zaman iki eksi kök x eksi bir eşittir neymiş? Eksi sekizmiş. Ben eksi sekizi bu tarafa, bunu da karşıya atarsam on eşittir kök x eksi bir oldu. Peki karelerini aldığım zaman ya da doğrudan on ne olarak çıkacak? yüz olursa ancak on olarak çıkar diyebilirsiniz. yüz eşittir x eksi bir, x eşittir ne olmalıymış? yüz bir olmalıymış diyoruz. Bu köklü sayıların ilk dersi böyle arkadaşlar. Yine üstünden bir geçerseniz sizin için de çok iyi olur. Kolay gelsin.